Başlat abi.
Merhaba arkadaşlar, Yiğit Oyunlar'la herkese merhaba. Bugün sizlerle Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merhaba Aziz. Bugün videomuzu olsam değil Aziz'le çekiyoruz.
Ne dedi? Adım. Ha.
Merhaba Aziz.
Merhaba. Ben Aziz Mert. Yiğit'in birinci sınıftan bir arkadaşıyım.
Evet.
Dördüncü sınıfa kadar beraber okuduk. Dördüncü sınıfa 4B'ye gittim.
Kanka özgeçmiş ya.
Neyse, özgeçmişi boş verin.
Aynen. Kanka bir dakika.
Anasının nikahı işte.
İlk başta sen orada takıl, istediğini yap. Evde falan geziyor öğren.
İyi, tamam. Ben...
Arkadaşlar birinci bölümde bunu ben şey huştan yapmıştım. Kırdım onları. Şeyden yaptım.
Hacı ben şu üstü çok merak ettim ya.
Meşeden. Yok kanka çıkma oraya. Oraya çıkma.
Ya orada sen varsın.
<laughs>
<laughs> Ayı.
Ne yaptım ben ya?
Ya gerizekalı ya. Küfür etmek var mı lan?
<laughs> Yok kanka.
<laughs> Yok mu, tamam.
Ya istersen et. Evet kanka evet, ben ediyorum evet.
Ya.
Ne yaptım ben öyle ya?
Ayı ya.
Oraya ben şey direkt olsun diye şey yaptım da düştüm.
<laughs>
Hadi hemen başlayalım. Kanka yataklar kırak mı ya?
Bence kıralım ya. İki tane yatakta. Aa, kapamadık kapıyı Allah'ım ya. İnadına yaparmış gibi. Ben kendi yatağımı aldım kardeşim.
Köşesi benimdir. Yürü git oradan.
Ya al lan o zaman yatağını.
Yok. Ama verme olsun yatağın.
Yürü.
Ben kendi yatağımı koydum ben buraya. Sen git şuraya koy kanka.
Ben zaten şuraya koyacağım. Karşı karşıya yatalım, ayaklarımızı koklayalım işte.
<laughs> Al işte.
<laughs>
Hadi kanka gel.
Geldim.
Arkadaşlar kanka bekle.
Dur ya, yanımıza kılıç mılıç alalım abi.
Ama bekle şey zombileri aç kanka. Zombiler açık galiba en son. Kılıç aldın mı sen?
Almadım daha.
Ben aldım bir tane. En altta da bir tane var.
Dur dedin ya. Ben de bir tane aldım. Pickaxe alıyorum.
Pickaxe al. Tamam. Ben de şimdi kendime bir tane pickaxe yapayım.
Tamam. Blok aldım 3 tane.
Kanka bloğa gerek yok zaten. Madene inersek bayağı şey yaparız.
İyi o zaman bırakıyorum ben blok.
Pickaxe iki tane şey almışım lan. Ben ne diyorum, bu neden yapmıyor? Bir tane wooden pickaxe.
Tamam, ben blokları koydum.
Evet kanka biz öteki bölümde sana göstermiş miydik bilmiyorum da. Bir şey yaptık.
Ne? Kule mi yaptınız?
Gel bak. Kule değil. Bak biz seed koymuştuk yani.
Neredesin, seni görmüyorum.
Bak gel. Lan yürü, ağzına çaktım. Gel bak buraya.
Lan boş ver lan koyunu.
Bak.
Ne vuruyorsun koyuna?
Ha atlama atlama. Atlama bak, vurma. Vurma bak. Gel bak. Buradan biz böyle bir maden yapmıştık. Seed yapmıştık ilk doğduğumuz yerden.
Güzelmiş.
Bak.
Geliyorum ben de.
Buradan aşağı doğru iniyoruz. Tamam mı? En altta diamond. Oha. Heh.
Ya in lan.
En altta diamond falan var. Diamond falan bulduk biz orada. Diamondları falan var ya.
Hı.
O, hepsini burada bulduk. Bak şurada iron var bir tane.
Aynen, iron al çünkü iron pickaxe çok lazım oluyor bazen.
Bak ama stone kaz. Evet. Oluyor da şey bizde stone pickaxe olmadığı için. Kanka gel şimdi başlayalım.
Hemen taş pickaxe alalım o zaman lan.
Biz meşale yapmadık ama ha.
Aa, yukarıya çıkıyorum ben, kömür alacağım ya.
Kömür alma kanka gel. İlk başta wooden pickaxe
Meşale yapmayacak mıyız abi?
yapacağız da gel, burada meşale var zaten.
2, 3, 4. Kanka gel lan mı? Ben korkuyorum burada.
Sen neredesin?
Bak biz burada spawner bulmuştuk bir de.
Aa, chest.
Hı? Vurma vurma.
Aa, affedersin, bilerek vurmadım.
Biz buraya yaptık. Tam 4,
Bilerek vurmadım. Bu chest bizim mi?
5, 6. Hayır boş onu. Biz Uzi'yle yağmaladık orayı.
<laughs> Ayıp laf oldu ama.
Kanka gel şimdi şuradan gezelim. Ben buraya önceden torch koymuşum.
Evet, fark ettim.
Hı, evet.
Şuraya kadar gitmişsiniz galiba.
Oraya kadar değil ya.
Evet, oraya gidiyorum. <laughs> Lav var.
Hoş hoş.
Anne.
Düşüyordu. <laughs> Kanka bekle bekle. Burası çok kritik.
Kanki aynen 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 aynen. Anne. Tırsım.
Kanka çık.
Buraları editlersin herhalde.
Aynen böyle. Şey.
Korktuğumuz yerleri editle kanki.
Yok kanka editlemeyeceğim. Kalsın. Gel stone kazak. Stone çok ihtiyacımız var.
Aynen aynen kassan. Ben de bir alayım.
Redstone buldum.
Şöyle.
Kanka redstone.
Şuraya alıyorum ben ya. Allah orası mı?
Kanka arkanda şey var.
Ne?
Coal. Kömür var. Kömür.
Biliyorum, onları alıyorum ben de.
Kazı. Oo demir falan kanka ben her şeyi buldum. Kanka bize 2-3'te.
Kanki bir dakika lan, kömürleri ben alayım ya.
Tamam sen kaz o zaman. Ben şey yukarı çıkıp şey yapayım mı?
Tamam sen de yap yap. Torch mu yapacaksın?
Şey, yok.
Yap.
Torch değil pickaxe yapacağım.
Pickaxe yap abi. Taş pickaxe galiba.
Hı hı.
Tamam.
Yapayım geleyim mi?
Yap gel hemen.
Ve sen, tamam hadi ben gidiyorum.
Ya zaten
Kanka şu iron'ları kısak tamam mı? Üstümüzde çok pis iron var. Onları Allah da biz burada ölmezsek iyidir ha.
biliyorsun oyun portal abi de her zaman diyor. Risklerin adamıyız abi.
Aynen ha.
<laughs>
Sen Burak abiyi izliyor musun?
Aa, izlemiyorum.
Burak oyunda.
Şey izliyorum arada bir de. Çok değil.
Buradan Burak abiye çok selamlarımızı iletiyoruz.
Aynen.
Ben burada nasıl çıkacağım ha? Oha. Çok bir mucize oldu. Ha!
Aa, kömür alamıyorum ya senin ben.
Ne oldu ki?
Hah, aldım. Takıldı şerefsiz kömür.
The fuck diyecektim ki ödüm patladı.
Değil mi? İngilizce küfür. Abi İngilizce kanki.
Burada öyle biraz kasıyor sanki bende.
Aynen, arada bir FPS düşüyor.
Evet.
Kanki sen şey katmanları ezbere biliyor musun bu oyunda?
Kanka bekle. Evet. Oo kanka bizim torcumuz, kömürümüz var ki varmış ki zaten.
Varmış mı? Hani lan ben görmüyorum torç moç.
Torç değil kömür.
Ha ya var da zaten olsun, yine de önemli oluyor ya.
Kömürle torç yapılıyor ya.
Şey yemek pişirmek için falan.
Bekle. Ben
Şurada bir tane daha kömür var, onu da.
şuradan ben bayağı bir şey yapacağım. Torç moç yapacağım.
Tamam, ben bu kömürü de aldım. Oha, burası kömür dünyası mı lan?
Kanka kömürleri boş ver ya.
Olsun abi ya, yemek pişirmek için lazım oluyor. Sonra kömür fakirliğimiz de olur. Yani o günleri düşünemem.
Kanka şimdi.
Ya neyse bu kadar yeter da anasının nikahına gitmeyeyim ben de.
Aynen.
Yeter lan, 15 tane yeter değil mi?
15 tane yeter de artar. Kanka bence hemen gel, gel eve. Akşam oluyor çünkü.
İyi tamam, ben zombilerle dövüşürüm.
Bekle ben evin şuradan torçluyorum.
Sen beni biliyorsun, ben çılgınım ya. Ben zombilerle.
Ha, sonra ölürsen var ya.
Ha, itemler gidiyor mu? Bak ben sana onu soracaktım.
Gidiyor kanka.
Haydi.
Keeping inventory hileye girer. Hani hilesiz oynayak dedin ya sen. Ya buralarımı işaretleyelim.
Abi ama game mode'da oynamak çok şey oluyor ya.
Ama kanka ne bak yani.
İğrenç oluyor.
Daha şeyde oynasaydık hileleri yapmama izin verseydi ben yapardım sana her şeyi. Kanka sen gelsene.
Çok uzun sürer. Geliyorum da daha ben merdivenlerdeyim.
Ya hiç yemeğimiz yok ha. Yemeğimiz hiç yok.
Oha, merdiven bitti. Ben taşların üzerinde çıkıyorum. <laughs> Ne oluyor lan?
Hayır bitmedi. Arkandan.
Bitmedi mi? Dönmek istemiyorum. Lan ne oldu? Dönmek istemiyorum Yiğit.
Az bir dakika.
Şu kılıcı ben bir alayım ya. Şimdi zombi mombi çıkar.
Ver bana.
Neredeyim ben şimdi?
Ver bana.
Ha, o yerdeyim, dur. Burası.
Sakın düşün deme. Kanka ben de geleyim mi yanına?
Lan önümü göremiyorum abi ya. Gel torç al da gel. Önümü göremiyorum çünkü. Neredeyim ben?
Zombiler.
Öldür abi ya.
Zombiler yok ki. Kanka bekle, sen neredesin?
Ha, Steve ismini gördüm de.
Oha.
Abi torç al da gel.
Bir dakika.
Karanlık burası, hiçbir alt görmüyorum. Bir ışık koysan yeter bana.
Ben koyacağım da.
Dayı koysana.
Koyulmuyor ki.
Ha.
Neredesin?
Aha önündeyim.
Kanka.
Selamünaleyküm.
Gel bak.
Dur.
Gel bana. Bak.
Ya ben bu dönme olaylarına alışamadım Yiğit.
Bak beni takip et kanka.
Hah tamam, gördüm önümü. Lan ne acayip bir yol yapmışsınız ya.
Bak buradan sonra buraya çık. Burada duruyorsun. Sonra yana gel.
Ben direkt çıktım.
Kanka sen de zombiler açık mı?
Ne bileyim, açık inşallah. İnşallah açıktır.
Ya ben de kapalıymış kanka.
Aç.
Açtım.
Dövüş yapalım onlarla.
Sen de aç.
Ben nereden açıyoruz?
Optimus'a bak. Bekle.
Biliyorsun telefonda oynayamıyorum. <laughs>
Kanka. Haydi bismillah. İlk gece ya.
İlk geceden uyuyalım ya.
Aynen kanka. Kapıyı kapatma. Kapıyı. Koyun giriyor eve. Ev koyun giriyor. Geber.
Öldür onu. Ulan seni zombi zannettim var ya, dalacaktım ha.
Arkadaşlar bu sefer videoyu şeyde çekmiyoruz.
Hadi lan ben uyudum, Allah Allah.
Ben de yattım. Ha, nerede uyudun? Oha.
<laughs> Buga gel. <laughs> Çok pis buglar oluyor arkadaşlar.
Video var ya.
<coughs> Video bence çok olur ya.
Oo kanka etrafımız zombilerle saklı.
<coughs>
Skeleton.
O ne acayip bir skeleton lan.
Skeleton. Kanka bu 10.4'te yeni bir şey buldum. Creeper.
Kaç vur kaç vur kaç vur kaç.
Uf, kanka duydun mu sesleri?
Duydum duydum. Abi oraları düzenleyelim ya, ben sonra sinir oluyorum.
Kanka boş ver.
Abi çukura düşüyoruz, sinir oluyorum ya. Hani lan bana yaratık bırakmadın mı?
Bırakmadım.
Gel lan o zaman buraya.
Gel burada spider var.
Seni öldürürüm.
Kanka gel. Gel burada spider var.
İtemlerimi alırım.
Oo, iki tane kanka örümcek. Ok yapabiliriz.
Spider benim. Oo kemik. Kemik buldum. Şey, kemik tozu yaparız belki.
Kemik tozu yapmamıza gerek yok. Bize ip lazım kanka.
Dayı, dayı öl. Dayı öl. Gelme lan üzerime.
Tamam ben de yardıma geldim. Yardıma.
Selamun aleyküm kardeş.
İp.
Oo kanki bak yere bakarak. <laughs> GG.
Kanka şu GG'yi bırak artık.
Olsun. Güzel lan.
Aha yine spider. Kanka bize şey çok lazım, ip.
İp mi?
Aha, ok falan yapacağız. Yardım.
Ana geldim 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 geldim.
Anneni öpeyim.
Lan.
Anneni öpeyim. Oo iki tane.
Ama iki tane.
Kanka, kanka bir tane ok yapabiliyoruz, bekle. Az şey daha ip lazım bize. Ama bize ok da lazım ha. Ok, iskeletten düşen okları alak.
Dur ya.
Açıl.
O şey.
Açılak kanka, zaten burası ada ya. Kaybolmayız.
Aynen aynen. Neredesin sen şimdi? Ben seni kaybettim.
Zaten set point çektik. Aa doğru lan şey set point.
Aynen doğru, spawn point çektik değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Spawn point. Ama ölmemeye çalışalım en iyisi. Abi benim bir kalp eksiğim var.
Kanka karşıdaki gördüğüm nedir?
Ne? Nedir? İnek!
İnek.
Öldürelim. <laughs> Ya ne olursunuz ya? Hakikaten öldürecek misin lan güzelim hayvanı?
Ne güzelim, bu oyun kuralı böyledir.
Lan besleriz.
Bana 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 bana.
Oha siyah koyun lan.
Evet.
Nasıl bir yeri varmış o? Gerçi öyle şey koyunlar var değil mi?
Tavuk mu?
Minecraft çok acayip ya. Sarı tavşanlar.
Tavuk. Lan? Oha.
Siyah tavşan da oluyor değil mi lan Minecraft'ta?
1.8'de.
Ben görmüştüm bir ara.
Ta inek.
Koyun selamünaleyküm.
Kanka koyun öldürmemize gerek yok ya, yatağımız var ya. İnek.
Babam annenle konuşacağım dedi. Ben anlamadım.
Ne zaman konuşacağım?
Kanki burayı editlesene şimdi.
Baban ne zaman konuşacakmış benimle?
Bilmiyorum.
Kurs saati geldi.
E tamam işte şey, seninle konuşacağım yollamasın sen dedi.
Şimdi mi gideceğim?
Yollamasın sen dedi.
Aa!
Emziği almaya gittim de dedi anne. Kanki buraları editle ya annemle konuştuğumuzda.
Burada git. Tamam editlerim ben onları.
Ya vurma.
Tamam. Umba.
Dört kalbim gitti.
Maden buldum. Kanka çok pis maden buldum.
Neredesin? Dur geliyorum.
Oo.
Gidiyor mu?
Uş uş uş. Kanka neredesin? Neredesin?
Buradayım buradayım, arkandayım. Arkana bak lan. Niye bana vuruyorsun?
Gel kanka.
Dur ödeşme olarak bir tane vuracağım.
Tamam tamam. Oo kanka.
Kaç kalp gitti?
Kanka kılıcın da az ha.
Benim kılıcım çok.
Kanka biz burada ölürüz ha.
Keşke bir taş kılıç yapaydık. Taş kılıç, taş kılıç, taş taş taş.
Oo iron iron. Kanka sana pickaxe attım mı ben?
Yo atmadın sen bana kardeşim pickaxe.
Iron pickaxe atmadın değil mi? Doğru. Bekle o zaman.
Bana taş pickaxe de atmadın, bana pickaxe at.
Gel gel buraya.
Ben aşağıdayım, aşağıya at. Ben ya aşağıdayım diyorum kör herif.
Kanka ne yapayım ne yapayım? Git oraya sen alırsın onu.
Ay Allah'ım yarabbim ya Allah. Ben çıkamıyorum bak.
Oğlum blok kır da öyle çık ya.
Abi. Hani geldi mi bakayım? Gelmiş.
Iron.
Taş pickaxe.
Bir tane iron'ımız oldu kanka.
Tahta pickaxe'i boş ver.
Oo kanka.
Benim zırhım yok değil mi?
Burada bir şey yaparız ha. Oo iron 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 dünyası.
Bizim çok pis deriye ihtiyacımız var. Deri set lazım.
Yok kanka ne deriz ya. Ben iron her şeyim. Kazantayım. Kanka kömürlere başlar. Şimdi çok kömürümüz var.
Ben de ayrılan taraftarıyım.
2.64'lük kömürümüz var.
Sen neredesin şu anda?
Arkanda. Ya yarış yarış. Evet torç olmadan nereye?
Hakikaten bana biraz torç at. Torç. Allah rızası için.
Atarım. Ya kanka.
Şuraya öne at ben.
Hu hu düşme. Hu.
Ben gelemem.
Hu. Kanka zombi sesi duydun mu?
Gelemem anne.
Kanka zombi.
Tamam.
<laughs> Kanka zombinin tam yanındasın.
Duydum şurada aşağıda gel lan. Gel. Selamun aleyküm kardeş. Gel gel.
Oo. Kanka çekil çekil çekil. Son yumruğu ben atacağım.
İyi.
Tamam. Annem iyi.
O tüydü.
Kanka soydu sonunda çalışıyor. Evet.
Çalışıyordu şey bu soruları tarafını kanki editle. Allah rızası için.
Ah sonra izlerim.
Ya annelerimiz popüler olmasın.
Aynen ha.
Biz popüler olalım. <laughs> Paraları biz kazanalım.
Kanka torç bitti.
Çıktı mı sakız fabrikasından?
Ya daha değil.
Videodayız anne şu anda.
Getirseydin de o zaman bana.
Nereden bileyim ben.
Ya bana torç atacaktın.
Torç mu kaldı?
Ver abi.
Yok ki.
Naneli sakız getir pazartesi günü.
Tamam.
Yarın değil de. Tamam mı?
Okey.
Torçu Allah rızası için.
Sevmiyor musun nasıl olsa nanelileri?
Aynen. Kanka diyorum ki şey yok. Oha. Ha.
Ben bir tane torç kırdım.
Kanka kırdın mı iyi ya.
Hı.
Bir dakika.
Neyse ben annenin cebinden arıyorum ama.
Şu an temizlik yapıyor. Evet. Ha, az kapattım yolunu. O gelmiyor. O gelmiyor. Temizlik yapıyor işte.
Iron mı gördün biz?
Creeper! Creeper kanka.
Yeni mi kalktınız?
Efendim?
Yeni mi kalktınız?
Yo, bayağı oldu.
Biz kaç kere aradık seni, niye duymadınız?
Abi sen ne ara yukarıya çıktın?
Ha? Ben kulaklık takıyordum. Kanka gelsene ya.
Bu numara senin mi annenin mi?
Hangisi?
Ya beni iyi aşağıda bıraktın beni.
Annemin. Al. Al sana şey attım. Taş attım.
Nerede?
Heh.
Geldi mi bana?
Çık.
Geldi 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 geldi.
Yuk. Çık yukarıya doğru.
5 tane geldi. Ya ben son ikisini ayıracağım.
5 tane mi?
Ha.
Oha.
Abi çok az. Ben diğer ikisini de taş kılıç yapacaktım abi.
Çıkartma kanka oradan. Kanka stone kazak ya.
Tanıyorum.
Stone.
Stone.
Lan abi koyamıyorum taşı.
Stone, stone, stone.
<laughs>
Üzerinde blok vardı ondan.
Bağırmayın lan.
Az ne var onun ya?
Ne? Ben bağırmıyorum. Ya bana niye suç atıyorsun? Seni burada videoda döverim mi? Ah ah seslerinde.
Niye eline kırıyorsun pickaxe varken burada?
Ne bileyim.
Torcu da al.
Ya.
Sen neden gitmiyorsun okula?
Okul yok ki.
Telafiye.
Bugün cumartesi okul yok.
Var.
Telafi var.
Bugün yoktu.
Fatma Hoca bize var demişti. Yalan mı söylüyor lan bizim hocamız?
Demek ki varmış.
Kanka çıkabilirsin.
Ya.
Hoca söylediğine göre. Geçen hafta da yoktun sen telafide.
Evet.
Ben hiç gelmem ki daha.
<laughs> Za XT var.
Söyle. Söylüyorum. Sen bir şey var mı?
Kısım vereyim var mı?
Döveriz.
Aynen.
Ben varken döveriz adamı.
Kim yalnız lan?
<laughs>
Öğretmenlere sana söyleyecek. Bak ikinizin de kulaklarından tutar birbirinize vururum ha.
Arkadaşlar bu bölümü editlemiyorum.
Editle ya.
Yok kanka. <laughs> Burası güzeldi. Kanka şey bu akşam şey yapak.
Tamam. Şey. Ya anne soruları tarafını editle. O soruyu editleme, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Aziz, editlerim seni.
Ne?
<laughs> Burayı da editlemiyorum. <laughs> Kanka.
Döverim seni. Küserim. Al lan oynamıyorum lan.
Tamam tamam tamam.
Ha.
<clears throat>
Ya biz niye iple şey yapıyoruz ki? Ya ben seni kaybettim.
Kanka bekle.
Sen neredesin?
Ben evdeyim.
Ev nerede? Bana pusula yapın.
Benim oyun laga girdi.
Gece oldu ben. Aa ev gördüm. Çok uzaklaşmışız ya.
Kanka ben yok o kadar değil. Ben evdeyim. O da pişiriyorum. Şey demir.
Ben geliyorum azıcık canavar öldürüp geleceğim.
Kanka bekle işte bu akşam gel. Dinlenek cam falan arttırak.
Aynen de şey ip ok yapma işe yarıyor ya, ben tüy çakmak taşı şey diye biliyordum.
Ok yapacağım ben de.
Lan creeper var yanımda. Allah belanı vermesin, git lan.
Kanka sen eve gel.
Bak bela okumadım ama. Ya 2,5 kanki koru.
Kanka bir tane okuma okuruz.
Kanki koru 2,5 kan.
Ne? Ha, ne iki buçuğu? Ha?
Ağzıma ettiler.
Öldün mü?
Ah, 2,5 kalp.
Ha, kanka şey sana birazdan yemek atacağım bekle.
Ver. Aç, açıl.
Bekle.
<laughs>
Fırında pişince alırsın.
Tamam.
Kanka 3 tane şeyimiz var.
Okey. Ne?
3 tane demir.
Ya şu anlık demirleri harcamayalım da ben taş kılıç yapacağım. Aha yemek.
Aynen ha, taş acil lazım.
Aynen. Benim bir tane pişmemiş çiğ etim varmış, haberim yok. Ha tavuk öldürmüştüm değil mi? Yazık olmuş.
Kanka benim de canım bayağı az ha. Yemek var mı başka?
Bende var işte. Dur pişireyim sana.
Aldın mı?
Dur sana.
Ha yok yok pişirme kanka. Bende 5 tane şey et var.
İyiymiş.
Aynen.
Ben crafting'de hemen bir tane şey yapacağım ya.
Bu televizyonun kumandasını bana alabilir misin?
Azıcık kanka sen ne diyor?
Ya ama bak yeter ha. Bak bu tarafları editlemezsem var ya çok, çok kötü olur. Abi buraya kemik tozu yapabiliyorum. Taş kılıç yapamıyorum.
Kanka.
Sesini açayım da sizin sesinizi.
Kanka bende ok var.
Anne niye ki?
Kanka.
Sizin sesinizi duyuyor.
Bana doğru dönebilir misin?
Dur bir. Neredesin?
Nasıl? <laughs>
Ana. Ulan çiğ tavuk etini yiyordum ya.
Vurma, vurma. Atayım mı sana okumu? Ha? Okuyayım atayım mı?
Yiyorsa at.
Atayım mı?
At lan.
Ya! At dedim.
La evin üstünde doğdum.
Hayır.
Bağırma, canım sıkılıyor.
Ay sana diye hep bağırma.
Evin üstünde.
Çok kötü bağırıyorsun annem bağırdığında.
Biliyorum. Aziz şey gel eve eşyalarını al.
Eşyalarımı alıyorum ben.
Ama pickaxe'ını da attım.
Bak bana ağlıyor.
Okum nerede benim?
Ne bileyim.
Sende ok var mı kanka?
Bende ok yok.
Gravel'imiz yok ya. Gravel olması lazım.
Aa şeyi kaçırdık İbrahim Tatlıses.
<clears throat> Kanka pickaxe var bak şurada. Kanka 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 şurada pickaxe var.
Nerede?
Şurada. Dur benim etim nerede?
Ya boş ver ya tahta dikkat. Ben yalnız şu üst tarafı kırmıştım, düzenledim mi?
Niye kırıyorsun? Hadi kanka yatak.
Tamam yat.
Ama monster var kanka, canavar. Savaşak.
Ya.
Savaşak.
Dur bir. Bir dakika.
Annenin babasının adı ne? Annenin babasının adı ne? Kanka evde creeper var.
Öldür. Bana ne?
Öldürdüm.
<laughs> Aa respawn.
Redstone değil.
Karıştırıyorum.
Evdeki creeper'ı öldürdüm. Yatağını kırdım yanlışlıkla. <laughs> Ben yatıyorum.
Aferin. Ben de seninkisini kırayım mı?
Hayır yatamıyorum. Monster var al işte. Oha oyunda lag var. <laughs>
Oyundaki laga gel.
Kanka baksana.
Hı.
Öldürmemiz lazım şunları. Üstü tamir etsene sen.
Ben tamir ettim ya.
Etmemişsin.
Etmedim mi?
Zombi. Gelsene dostum.
Yanlışlıkla yere torç koydum.
Creeper gelmesin de bir daha. Gelsene.
Biz niye benim odada videoyu çekmedik?
Senin odaya gidelim mi?
Gidelim ya.
Daha mantıklı olur.
Çünkü çok edit yapacağım. Sana
Hem de çok ses var.
benim
Odaya. Bak bak zombiye bak.
odam.
Kanka.
Bak şey sana da yazık abi yani çok edit yapıyor.
Aynen uğraşıyorum.
Ama anne tarafını kes Allah rızası için. Küserim.
Skeleton. Skeleton.
Duydun mu?
Tamam, evin yanında bir tane skeleton, açma kapıyı, kapıyı açma. Skeleton var evin yanında.
Ya öldür gitsin ya.
Hı, hı, hı. Vuramıyorum ki, ben de onu anlatacağım.
Ben yarım kalp eksik hemen bir yemek.
What the fuck? Ha, havanı sikeyim ha, kapıyı kapatırım.
What the fuck?
Kanka gel dışarı çıkar mı? Öldürek şunları.
Dur geliyorum.
Oo, iki tane zombi var. Bir tane de skeleton var.
Önümden çık da çıkayım bari.
Bekle. Demir kılıç mı yaptın?
Yo.
Oha, buraya zombiler bastı. Annenin babasının adı ne lan?
Annemin babasının adı.
Deden oluyor da. Bak yürüyün gidin bak burada. Oha, ay, oh, uçtum. Uçtum.
Dur dur taş kılıç yapıp geleceğim ben. Dur.
Uçuyorum. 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 Uçuyorum.
Ha ha ha. Çubuğu da buldum tamam. Dur abi kılıç yapıp geliyorum.
Annenin babasının adı ne lan? Annenin babasının adı. Kız, annenin babasının.
Annenin babasının adı İskelet kardeşim.
Kanka dibimde creeper patladı.
İskelet.
2,5 canım kalbim var.
Tamam dur sana yemek vereyim mi?
Ver tabi. Ölüyor mu? Ölüyor.
Al attım. Yerde oraya bak oraya bak. Kör.
Ne pişmemiş veriyor. Ben yarım kalbim bak kaldı.
Şiir. Bana ne?
Kanka dışarı çık. Sen savaş onlarla.
Dur. Taş kılıcımı alayım elime. Ya burnum akıyor arkadaşlar kusura bakmayın.
Çık ve savaş.
Aa iki tane taş kılıç yapmışım haberim yok. Yok lan bir tane.
Canım yarım kalp canım var ha. Kanka evin dibinde annenin babasının adı ne lan?
Selamun aleyküm. Ne oldu lan yine? Ben öldüreceğim onları dur.
Creeper vardı. Lan? Oyun laga girdi. Aha.
Ben ikisini de öldürdüm. Za. <laughs>
Oo, canım çok az.
Benim yarım kalp doldurmam lazım.
Kanka ben daha demin uçtum ha.
Uyu hadi uyu. Ben yattım. Birimizi kabul ediyorsa öbürünü de kabul eder illa.
Hani.
Şu Minecraft'ın şöyle bir güzelliği var. Çok bağırarak konuşmuyorum. İçeride babam uyuyor.
Okey. Kanka hadi gel gidelim.
Ya sana çok edit olacak kanki ya kusura bakma bir dahaki sefere yani bir daha video çekersek burada çekeceğiz.
Çekeriz. Skeleton.
Affedersin önüne kapadım.
Skeleton.
Nerede lan skeleton?
Evet, skeleton. Skeleton seni seni gidelim.
Ananı creeper. Babanın adı ne? <laughs>
Babaannenin adı ne?
Ya evi kırdı. Allah belanı versin.
Yemin et.
Allah belanı versin.
Lan Creeper. Lan Creeper.
Allah belanı versin.
Ha burayı.
Dün aslında onu ben patlattırdım ya.
Ya bir tane şey bırakmış. Allah'ın belası.
Kanka ben yukarı çıkıyorum.
Kanki bize birkaç tane tahta lazım. Git bul ya.
Chest'e bir bak.
Chest'te var mı? Ya evin her
Annenin babası ne? Lan oradan iki. Oha. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Annenin babası ne?
Şş, oradan düştüm, hiçbir şey olmadı.
Enderman mi gördün?
Hayır, oradan düştüm, hiçbir şey olmadı.
<laughs> Oyundan attım. Video da gitti. Değil mi?
Video gitmedi. Video hala duruyor da. Hayır, yanlış şeye girdim.
Oo kanki.
Kanka.
Yan yana oturuyoruz arkadaşlar, o yüzden.
Oha kanka. Orayı düzelt bence acilen.
Düzelteceğim, düzelteceğim. Abi akşam da ne biliyorum ya.
Oha.
Aha, Benim evimizde Enderman geliyor.
Patlayan.
Ben şimdi onun ağzına
Orada benim kanka. Enderman, zombi zombi zombi.
Enderman neredesin lan? Şimdi ağzına edeceğim, gel. Gel sen buralardasın.
Oyunda bug var ha. Oyunda çok bug var.
Ender abi. Ender abi. Ender abi.
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Bakmayın Ender abi. Aa Steve ne yapıyorsun?
Kanka düzeltsene orayı.
Düzelteceğim dur. Şimdi işlemeleri yapmaya başladım. Ben yeni inşaatçınız Aziz Mert.
Öf. Kanka 3 canım var ya benim. Kanka bu videoyu burada bitirek mi?
Bu videoyu burada bitirelim de bir dakika ya. Ulan Allah'ın belası. Evin ağzına etmişim.
Bence de.
Yani ben bir daha burada creeper patlatmayacağım.
Kanka gel videoyu burada bitirelim. Sonra bir tane daha çekelim mi?
Şimdi çekelim.
Hı hı.
Tamam. Dur bir. Ya sen videoyu bitir, ben şu işlemleri yapayım bari.
Tamam.
Tamam hadi. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Hoşçakalın. Arda arda video
Aziz o konuşmayı ben yapacaktım.
<laughs> Tamam o zaman söyle lan. Orayı da editle. Takılan oyuncu.
Hayır. O sen. Ulan olma. O ağzına çalarım o.
<laughs>
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Burak oyunda abimiz.